Hoş geldiniz sevgili dostlarım, merhabalar. İkizler Burcu için ne yapıyoruz? Haftalık bir bakım 15 ve 21 Mayıs arasını niyet aldım geldim. <clears throat> Bakalım haftanız nasıl geçecek? Neleriniz var, neleriniz yok. Şimdi siz de odaklandıysanız ben de hazırım. Tabii ki ufak hatırlatmamızı da yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beni destekleyen, beni seven bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Şöyle kaldıralım. <clears throat> İki tane boncuk geldi. Hemen buraya boncuk gibi damladı. Bu boncuklar aslında sizin hani böyle sakladığınız şeyler, gizlediğiniz şeyler. O saklayıp gizlediklerin sende birazcık hani böyle sıkıntı yaratmış olabilir ama onları çok güzel şekilde dışarı atacaksın. Dışarı ortamınızda çıktı çünkü. Biraz hani böyle gözyaşı vardır ya, küçük küçük akan, böyle içinize akan şeyler, işte içinize tuttuğunuz şeyler var. Ama burada dışa atmak var. Görebiliyor musunuz? Ben bunu her zaman bu akış gerçekleştiği zaman bu yorumu yapıyorum. Çünkü gerçekten burada kendini kapalı tuttuğun konular olabilir. İçine çok sıktığın şeyler olabilir. Dışarı atıyorsun. Evet. Böyle ama o kadar çok sıkıntı veren boncuklar veya gözyaşları olarak çıkmadı. Yani burayı kaldırsam şimdi dökülür, gösteremem ama belki şöyle görebiliyor musunuz? O küçük gözyaşlarını. Damla damla, minik minik. İşte kalbinizde böyle görebiliyor musunuz? Oradaki çıbanı, oradaki kabarıklığı. Onlar işte sizin duygusal durumlarınız sevgili dostlarım. Kalbinize batan şeyler. Yani kalbimi acıttı, kırdı noktasında bir şeyler düşünüyor olabilirsin. Yani bu bir ilişki de olmayabilir, aşk da olmayabilir. Evlilik ortamlarınızda yine tabii şikayette bulunduğunuz bir durum olabilir, şikayet ettiğiniz bir durum olabilir. Ya da burada gerçekten sevdiğiniz bir insanın size bunu yaşatmasına birazcık şaşıyor olabilirsiniz. Çünkü derin bağlar kurulmuş birisi var. O derin bağlar, o derin hissiyatlar biraz zedelenmiş olabilir. Şimdi onun haricinde kulak tıkadığın şeyler var. Bir kulak çıkmış, kulağını kapatıyor gibisin. Şimdi yanlış yorumladığın şeyler olabilir, yanlış düşündüğün şeyler olabilir. Kulak tıkadığınız her neyse birazcık daha hani o kulağınızı açmanız gerekecek sanki. Yani birazcık daha ne yapmaya çalıştığını anlaman lazım. Bunları duymazdan gelmek yerine. Yani hani bir halının altına süpürülme meselesi vardır ya, bundan bahsederim. Yani olayı maskelemeyeceksin. Olay neyse onu olduğu gibi alıp onu çözümlemek zorundasın. Evet, şöyle bir yine de şöyle bir derin derin bakalım. Hala bakın görebiliyor musunuz? Ben akıttıkça o dışarı çıkmaya çalışıyor. O sizden dışarı çıkması gereken bir enerji de olabilir sevgili dostlarım. Yani bu sizin Değerlendireceğiniz şeyler. O için de aslında çok güzel bir potansiyelin var senin. Sen zoru başarabilecek bir insan olarak çıktın. Sen her şeye yetebilecek bir insan olarak çıktın. İşte onları kullanacaksın. Onları bekletmeyeceksin. Yani şu zamana bekleteyim, şöyle yapayım, böyle yapayım diye düşünmeyeceksin. Yüzü koyu yatan bir insan var. Muhtemelen sağlıksal sıkıntı yaşayan bir insan olabilir. Ama burada hani %100 memnuniyet garantili bir işin var. Yani hani sizin birine yardım etmeniz, bir bakıma muhtaç olan bir yakınınız ya da işte sizin bir şey vermeniz ve karşı tarafın mutlu olması ya da sizden bir söz duyması böyle bir memnuniyet yaratacak. Yani hani böyle sevap meselesi vardır ya, birinin duasını alıyor olabilirsin bu noktada. Evet, iki kişiyi zorlayan bir şey var. İki kişi zaten o kadar samimi çıkmış ki bu ortamı bozmak istemiyorsun. O kadar güzel yakınlaşma var ki. <clears throat> O kadar güzel samimiyet var ki. Arkadan onu biri çekiyor, seni biri çekiyor. Ama tabii bunlara kulak tıkayabilirsiniz. Eğer kulak meselesi buraya da geçerli mi diye sorarsanız, evet, bu kişilere arkanızı dönmek zorundasınız. Bu kişileri duymazdan gelmek zorundasınız. Tabii iyisiyle kötüsüyle kabul ettiğim bir mesele de olabilir bu. Şimdi sizin sahip olduğunuzdan çok karşı tarafın sahip olduğu bir şey var. Sana kısmetiyle gelecek bir insan var. Görebiliyor musunuz? Kafasında kocaman bir böyle oluşturduğu, biriktirdiği şeyler var. Bunlar size duygusal olarak biriktirdiği şeyler de olabilir. Maddiyatı güçlü bir insan da olabilir. Onunla bakın burada oturup görüşmeniz var. Bu kişiyle evlilik yoluna girecek olabilirsin. Bu kişiden yardım, destek alacak olabilirsin. Evet. Yani böyle birikimli bir insan. Yani kendi donanımlı bir insan desem daha doğru olur. Donanımlı bir insanla görüşmem var. Evet. Şöyle bir bakalım. Siz de niyetinizi tutun. Enerjisel olarak bakıyorum. Şimdi hafta bazında baktığım zaman ben buraya enerjinizi yüklüyorum. Bakalım hadi. Evet. O engel olarak olan parçanın yarısı koptu gitti. Özellikle işte engel olarak gördüğün parçanın yarısı koptu gitti. Yarısı da ucunda asılı kaldı. Yani ha oldu ha olacak. Ha geldi ha gelecek bir döngüdesin. Bu senin kendine gelmen de olabilir. Kendinize gelmeye de ihtiyacınız olabilir. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi hak hukuk meselesi var mı? Var. Kocaman bir pay almış mısın? Ya da alacak mısın? Öyle bir zaman ya da öyle bir şeyler istiyorsun. Yani Hani bir lades kemiği olur ya, büyük parça sizde kalacak gibi. Onu söyleyeyim, büyük parça sizde kalacak. Evet, küçük küçük böyle dağılan şeyler var. O işte iç huzuru bulamamaktır, kafayı toplayamamaktır, bazı şeylerde evham yapmaktır. Ama onları toparlıyorsun. Bir kuşu eline alıp kanadından tutup apar topar iki kişi bir yere gidiyor. Bu tutan kişi sizsiniz. Onu öyle güzel almışsınız ki görebiliyor musunuz o kuşu? Acele acele bir yere gidiyorsunuz. Yani bir haber almak. Ondan sonra ya da bir şey öğrenmek, bir şeyi duymak. Belki bir yerlerde karşınıza gelecek. Sonrasında doğru mu diye ya da işte ilk ben gideyim başvurayım, ilk ben de bir bakayım. Ben de yararlanabilir miyim acaba böyle bir şeyden diye hızlı hızlı gidiyorsun. Giderken de yanına da birini götürüyorsun. Onun da almasını, nasiplenmesini istiyorsun sanki. Sevgili İkizler Burcu, haydi bakalım. Aradan bir kart. Evet. <clears throat> Şimdi sevgili dostlarım, sizin birazcık ruhunuzun okşanmasına ihtiyacınız var. Birazcık belki güzel bir iletişim kurmaya, güzel şeyler duymaya ihtiyacınız olabilir. Kendinizi çok kapattığınız şeyler var. Görebiliyor musunuz? Şimdi burada el kol bağlı, göz bağlı. Seçenekler arasında sıkışıp kalacak da olabilirsin ama burada seçeneklerin azlığından da şikayet ediyor olabilirsin. Görebildiniz mi? Ama bu işte kapalı şeyler neyse, elini kolunu bağlayan şeyler neyse onlardan büyük ölçüde çıkacağınız bir hafta olacak. En azından çıktığını düşünüp şöyle bir rahatlayacaksın. Aşıklar kartım geldi. Karşılık bulacak bir şey var. Aşktır, maddiyattır, başka şeylerdir. Kalbinden geçen her neyse. Niyetini zaten biliyorsun. İşte ona karşılık olarak gelecek bir durum var. Bir de bir kişiyle çok samimi olacaksınız. Bakın orada dedim ki iki kişi böyle konuşuyor, muhabbet ediyor. O kadar güzel ortam kurmuşlar ki. Bozmaya çalışan, kurcalamaya çalışan, birinin fikrini değiştirmeye çalışan insanlar var. Evet, bunlara belki bir zaman kulak tıkayacak olabilirsin. Belki buna da ihtiyacın var.
Evet, Tılsım Prensi, uğraştığınız maddesel bir olay, maddesel bir döngü seni çok rahat ettirecek. Yani iyi ki de bu maddiyatımı orada değil de şurada kullanmışım diyeceksin belki. Kara kediler var mı? Var. İlişkinizde kara kediler var. Var olarak çıkmış diyeyim. Evet, onlara da dikkat edeceksin. Ve şöyle güzel bir başlangıç, enerjili bir kart ve iletişim. İşte dedik ki bir şeylerin haberini, bir şeylerin duyumunu alacaksın. Belki işte öğreneceksin. Gidip acaba burada etkili olabilir miyim? Burada kendimi tamamlayabilir miyim diye gideceksin. Kurs olur, başka aktiviteler olur. Eğitim hayatınıza acaba hani işte aftan yararlanıp tekrar dönmek olur. İş yaşamında böyle bazı pürüzlerinizi halletmek için maddesel bir şey arıyorsunuzdur. Onunla ilgili ne bileyim kredidir, başka bir şeydir. Bunları duyacaksın. Hemen harekete geçeceksin. Karmik ruh eşi. Partnerinizle aranızdaki ruh bağı karmik bir dinamikten geliyor. İkiniz de ilişkinizde var olan mevcut problemleri geçmiş yaşamlardan ve atalardan gelen karmaları şifalandırarak çözüme ulaştırabilirsiniz. Mevcut esaretten kurtulmak için kök sebepleri bul demiş. Şimdi evet, gerçekten ilişkinizde mevcut bir sıkıntınız var olabilir ama şifalandırma yönünde hareketlerin var. Burada zaten işte o kök sebepler neyse çözüme kavuşturacaksın. O düğümleri açacaksın. Evet, böyle bir durum. Atalardan gelen demiş ya, o da işte ailenizden gelen, onun ailesinden gelen, sizin ailenizden gelen bir problem var. Onu halletmeniz gerekiyor. Belki işte iki aile uyumsuzdur. O yatkınlık haline ya da işte o yatışma halini görecek olabilirsiniz. <clears throat> İki kişi çünkü burada aşıklar kartında yakınlaşmış birbirine. Ben suçsuzum, sana ihanet etmedim, beni affet. Şimdi bu kişinin bazı noktalarda hakkını yiyor olabilirsiniz. Gerçekten suçsuzluğunu ifade edecek ya da suçsuzluğunu kanıtlayacak ya da ihanet etmediğini gösterecek bir şey yapacak. Sizin düşünceleriniz tamamıyla yanlış olabilir. Kulak tıkamanız lazım dedim. Öyle düşünmemeniz lazım dedim. Arada bir kara kedi olduğundan şüpheleniyorsun. <clears throat> Var olabilir ama bir kısmınız için. Bu kara kediler önemsiz gibi. Sizinle başka düşünüyor gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir durumunuz var. Çünkü aşkı bulmak var burada. Karşılık görmek var burada. O çözüm, o düğümler çözülecek diye düşünüyorum hafta itibariyle. Sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Mutlu, keyifli, sağlıklı, çok başarılı bir hafta geçirin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.